Değerli izleyenler, bugün günlerden 7 Şubat Pazartesi. Ana Haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ın ardından şimdi de Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar koronavirüse yakalandı.
Koronavirüs hayatımızı kötü etkilemeye devam ediyor. Şu günlerde de vakaların çoğaldığı görülüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ın koronavirüs testi pozitif çıkmasından sonra Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da koronavirüse yakalandı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Covid-19 test sonucu pozitif çıktı. Milli Savunma Bakanlığı'nın Twitter hesabından yapılan açıklamada Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Covid-19 test sonucum pozitif çıkmıştır. Çok şükür sağlık durumum iyi olup gerekli tedbirleri alarak çalışmalarımıza devam ediyoruz denildi. İşte Bakan Hulusi Akar'ın o paylaşımı.
Koronavirüsle mücadele kapsamında hazırlanan Turkovac aşısı için randevu sistemleri açıldı.
Turkovac aşısı Nevşehir'e geldi. Erciyes Üniversitesi ve Sağlık Bakanlığı, Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı işbirliği ile geliştirilen Turkovac'ın ilk aşaması olan Faz 1 çalışmaları 5 Kasım 2020'de başlamıştı. 44 gönüllü üzerinde uygulanan Faz 1 aşamasının ardından ilk dozu 10 Şubat 2021'de yapılan Faz 2 çalışmaları ise 250 gönüllüyle yürütüldü ve her iki aşamada da aşı ile ilgili olumlu veriler elde edildi. Yerli Covid-19 aşısının Faz 3 kapsamındaki ilk dozu 22 Haziran 2021'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın video konferans ile katıldığı Ankara Şehir Hastanesi'ndeki programda yapıldı. Erdoğan bu programda yerli inaktif Covid-19 aşısının adının Turkovac olduğunu açıkladı. Aşının alfa varyantına karşı %100 etkili olduğu belirlenirken izole edilen delta varyantı üzerindeki incelemeler devam ediyor. Ayrıca şu ana kadar ciddi bir yan etkiyle karşılaşılmadığı belirtildi. Sinovac ve BioNTech aşısından sonra Turkovac aşısı uygulanmaya başlandı. Turkovac aşısı 7 Şubat 2022 Pazartesi gününden itibaren randevu sistemi ile sağlık ocakları ve hastanelerde Turkovac aşısını olmak isteyen olabilecek. Ayrıca Nevşehir'de insanların nasıl rağbet göstereceği de merak konusu oldu. Devlet hastanesi yetkilileri aşı vurulmak için merkezi hekim randevu sistemi ile sıra alınması gerektiğini belirtti.
Nevşehir'de 3 aracın çarpıştığı trafik kazasında toplamda 4 kişi yaralandı.
Nevşehir'de 3 aracın çarpıştığı trafik kazasında toplamda 4 kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre Nevşehir Emek Mahallesi Kayseri Caddesi üzerinde 2 otobüs ve 1 otomobilin karıştığı kazada toplamda 4 kişi yaralandı. Araçların kullanılmaz hale geldiği kazada yaralıların bir kısmı ambulans ile bir kısmı ise kendi imkanlarıyla çevre hastanelere başvurdu. Olay yerine gelen polis ekipleri yol güvenliği alarak kazayla ilgili soruşturma başlattı. Kazaya karışan araçlar ise çekici marifetiyle otoparka çekildi.
Öyle yaralı bir şey yok değil mi? Nasıl olmuş ki? Arkadan vurmuş sürat.
Türkiye İstatistik Kurumu Nevşehir Bölge Müdürlüğü tarafından mahalle nüfus araştırmaları yapıldı. İşte sonuçlar. Türkiye İstatistik Kurumu Nevşehir Bölge Müdürlüğü tarafından mahalle nüfus araştırmaları yapıldı. Yapılan araştırmalara göre en büyük mahalle 2000 Evler Mahallesi oldu. Türkiye İstatistik Kurumu Nevşehir Bölge Müdürlüğü tarafından açıklanan adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre 31 Aralık 2021 tarihi itibariyle nüfus açısından Nevşehir Belediyesi sınırlarında bulunan 22 mahallenin en büyüğü 2000 Evler Mahallesi oldu. 2000 Evler Mahallesi'nde son nüfus sayımlarına göre 19.367 kişi yaşamakta. 2000 Evler Mahallesi'nin ardından ikinci olan Güzelyurt Mahallesi'nde ise 18.564, üçüncü olan Cevher Dudayev Mahallesi'nde ise 14.813 ve dördüncü olan 15 Temmuz Mahallesi'nde 12.143 kişi yaşamakta. Şehrin en küçük mahallesi ise 273 nüfus ile Raşit Bey Mahallesi, ikinci ise 439 nüfus ile Cami Cedid Mahallesi, üçüncü olarak da 585 nüfus ile Herikli Mahallesi oldu. Yarı yıl tatilinin ardından öğrenciler bugün okullarında ikinci dönemin ilk gün heyecanını yaşadı.
2021-2022 eğitim öğretim yılı 6 Eylül 2021'de yüz yüze ve tam zamanlı olarak başlatıldı. Öğrenciler 24 Ocak'ta başlayan yarı yıl tatili sonrası ilk derslerine bugün girdi. Bu kapsamda öğrenciler bugün okullarında ikinci dönemin ilk gün heyecanını yaşadı. Öğrenciler ikinci dönemdeki ara tatillerini 11 Nisan 15 Nisan 2022'de yapacak. İkinci dönem 17 Haziran 2022 Cuma günü sona erecek. 31 Ocak'ta ataması yapılan 15.000 yeni öğretmen de bugünden itibaren atandıkları okullarda görevlerine başladı. Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlere isteğe bağlı kapsamlı eğitim programı için yeni dijital platform öğretmen bilişim ağını ilk kez bu yılki yarı yıl tatilinde uyguladı. Öğretmenler kendileri için hazırlanan hizmet içi eğitim faaliyetlerine ÖBA üzerinde katıldı. Milli Eğitim Bakanı Özer, yüz yüze eğitim aynı kararlılıkla devam edecek. Bakan Özer katıldığı canlı yayında eğitim gündemine ilişkin soruları yanıtladı. Özer, okulları kapatmak çözüm değil, aynı kararlılıkla yüz yüze eğitim devam edecek. Okullarda hızlı antijen kitini de devreye sokmak istiyoruz dedi.
Türkiye'nin en önemli kayak merkezlerinden biri olan Erciyes'te kar kalınlığının 3 metreye kadar ulaşması nedeniyle kayakseverler Erciyes'e akın etti.
Geride bıraktığımız hafta sonunda Erciyes'te yine kayak şenliği vardı. Kar kalınlığının 3 metreye kadar çıkması ve havanın güzel olması nedeniyle kayak severler Erciyes'e akın etti. Kayak pistleri boş kalmadı. Yaklaşık on binlerce kayaksever 7'den 70'e kayak pistlerini doldurdu. Cumartesi ve pazar gününde güneşli hava ile birlikte kayak yapmanın tam tadını çıkarttılar. Erciyes'e Kapadokya bölgesinden de yerli ve yabancı turist akını vardı. Özellikle profesyonel olanlar birinci zirveden aşağı süzülürken kayak yapmayı yeni öğrenenler ise pistlerin alt kısımlarında beyaz bereketin tadını çıkarttı. Bu keyfe doyum olmaz şeklinde mutluluklarını ifade ettiler. Kayak eğitmeni efsane Veysel Değirmenci hafta sonundaki yoğunluğu şu kelimelerle ifade etti.
Göründüğü gibi Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Çok kalabalık Erciyes. Tabii ülkemizdeki diğer kayak merkezlerindeki kalabalıktı mutlaka. Evet, kayak kaymak çok keyiflidir göründüğü gibi ekranlarda. 3 yaşından 90 yaşına da kişiler kayak kayabilir. Çok sağlıklıdır. Çok sağlıklıdır. Çok sağlıklı bir spordur yaşamak için. Evet, mutlu olmak için, ailelerinizle mutlu yaşamak için, iş yerlerinizde, iş yerinizde ve iş hayatlarınızda mutlu olmak için mutlaka kış sporlarını tavsiye ediyorum. Ben Efsane Veysel Hoca Erciyes Kayak Merkezi'nden. Reçetesiz ve doktor yaşamak için, doktorsuz yaşamak için, reçetesiz ve doktor yaşamak için mutlaka kayak kaymanızı ve snowboard kaymanızı tavsiye ediyorum. Yüksek rakımda kaydığı için kayak sporu insan sağlığına yani çok faydalıdır, çok faydalıdır. 23 çeşit faydalığı vardır. Evet, yüksek rakıma gelip böyle bir tatil yapmanızı öneriyorum. Kış tatili. Ben Efsane Veysel Hoca, web sayfam www.erciyeskayakkursu.com. Teşekkürler.
Tatlarin Belediye Başkanı Ercan Selvi, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla belediyeye kazandırılan yerleri sıraladı. Detaylar geliyor.
Tatlarin Belediye Başkanı Ercan Selvi, sosyal medya hesabından belediyeye kazandırılan yerleri sıraladı. Ancak insanlar bunun neyin müjdesi olduğunu merak etti. Kültür ve Turizm İl Müdürü Cengiz Ekici ile protokol imzaladığı resimleri kullanarak paylaşımda bulunan Başkan Ercan Selvi, devlete ait bazı arazilerin belediyeye geçtiğini söyledi. Peki bunun neresi müjde? Başkan, belediyeye kazandırdıkları alanları nasıl değerlendirecek? Kasabada dev projeleri mi hayata geçirmeyi planlıyor? Bunlar başkan için bir kazanım mı?
Kasabalı bu durum hakkında ne düşünüyor? Bu kazanımların belediyeye ne getirisi olacak? Alınan bu araziler belediye tarafından satılacak mı? 25 yıllığına tahsis yapılan okul bahçesi ne işe yarayacak? Tüm bu sorular merak konusu olurken gözler yeniden Başkan Selvi'ye çevrildi. İşte başkanın yatırımmış gibi kasabalıya müjdelediği o yazısı. Kasabamızdaki değişik devlet kurumlarına ait olan yapı ve yerleri bir bir belediyemize kazandırıyoruz. Köydeki eski ilk öğretim okul yeri ve bahçesi 6000 metrekare İl Özel İdaresi'nden 25 yılına tahsisini aldık. Mülkiyeti devlet su işlerine ait olan barajın yanındaki 68.700 metrekare olan çamlık arazisini mülkiyet olarak tapusunu belediyemize aldık. Kantarın yanındaki 4000 metrekare olan yerli milli emlaktan tahsis aldık. Ve de eski köy merkezindeki yeraltı şehrimizin önündeki köy konaklarını da Kültür Turizm Bakanlığı'ndan devrini aldık. Bugün Kültür Turizm İl Müdürü Sayın Cengiz Ekici ile de karşılıklı protokol imzaladık. Kasabamıza hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Her şey kasabamızın geleceği için. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi Belediyesi olarak 4 ayrı mahalleye trafo merkezi tahsis ettiklerini belirtti. Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi Belediyesi olarak Germir, Altınoluk, Esentepe, Mimar Sinan, Bahçeli Evler Mahallesi'nde 4 ayrı trafo merkezi tahsis edildiğini söyledi. Başkan Doktor Mustafa Palancıoğlu, mahallelerde aydınlatma, ısınma ve her türlü elektrik ile çalışan cihazların kesintisiz olarak çalışabilmesi için bazı bölgelerde Kayseri Elektrik Şirketi'nce trafo merkezleri oluşturulduğunu hatırlatarak trafo merkezlerinin belediye tarafından gösterilen uygun alanlara inşa edileceğini kaydetti. Konuyla alakalı konuşan Başkan Doktor Palancıoğlu, ilçemizde bulunan havai elektrik hatlarını yer altına alıyoruz. İlçe sınırlarımız içerisinde bulunan tüm trafo merkezlerinin bulunduğu alanları belediyemiz tahsis ediyor. İlçemiz büyüyor ve daha da gelişiyor. Mahallelerde çok katlı binaların artması ile enerji ihtiyacı da artmaktadır. Belediye meclisimizce ilçe sınırları içerisinde yer alan Germir, Altınoluk, Esentepe, Mimar Sinan, Bahçeli Evler Mahallesi'nde trafo yapılabilmesi ve kesintisiz enerji sağlanabilmesi için yer tahsisi yapılmıştır. Hayırlı olmasını dilerim dedi. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, insanın özünde olan toprakla bağını koparmamak için yeşil alan ağırlıklı çalışmalar yürüttüklerini söyledi. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, insanın özünde olan toprakla bağını koparmamak için yeşil alan ağırlıklı çalışmalar yürüttüklerini ve özellikle yeni yapılan bütün parklarda çocukların toprakla buluştuğunu ve vakit geçirdiği alanlar yaptıklarını söyleyerek şu açıklamalarda bulundu.
Yani siz toprakla iletişiminizi koparttığınız ölçüde Allah vermesin hastalıklarla, bilmem nelerle, şunlarla bunlarla hemal oluyorsunuz. Hobi bahçeleri, bağlar, başka başka şekilde toprakla ulaşmak da insanın özünde olan bir şey, özünde çeken bir şey. Özellikle her yaptığımız parklarda diyorum ki arkadaşlara toprakla buluşacak çocukların oynayacağı bir mekan yapın. O çocuk toprakla bir daha oynayamaz.
Parkta oynamaktan hoşlanıyorum. Çamurla oynuyorum. Kumdan kale yapıyorum parkta. Çok güzel. Parkı seviyorum.
Talas Belediyesi tarafından Ramazan etkinlikleri düzenlendi.
Kayseri Talas Belediyesi 3 ayların başlaması dolayısıyla Ramazan etkinlikleri programı düzenledi. Gül Kokulu Naatlar programında ilahiler ve şiirler okundu. İşte o güzel naat ve şiirler.
Sarardı yeşil yaprak, dal koptu, fidan düştü. Baykuşa çifte yalı, bülbüle zindan düştü. Katil sinekler deldi hicabın perdesini. İstiklal boşluğunda arılar nadan düştü.
Bu sezon çıktığı 20 maçta 41 gol atan Nevşehir Belediyespor, maç başı 2,05 gol ortalaması yakaladı. Bu sezon çıktığı 20 maçta 41 gol atan Nevşehir Belediyespor, maç başı 2,05 gol ortalaması yakaladı. Taraftar gol sayısına dikkat çekerek 41 kere maşallah yorumunda bulundu. 3. Lig 1. grupta yer alan Nevşehir Belediyespor, bu sezon çıktığı 20 maçta 12 galibiyet, 4 beraberlik ve 4 mağlubiyet alarak 40 puanla 2. sırada bulunuyor. Bu maçlarda rakip filelere 41 gol göndererek grubun en golcü takımı olmaya başaran ve bol gollü bir sezon geçiren Nevşehir Belediyespor için taraftar 41 kere maşallah yorumunda bulundu. 3. Lig'de 4. sezonunu yaşayan Nevşehir Belediyespor, 2018-2019 sezonunda çıktığı 20 maçta 37 gol atarken, 2019-2020 sezonundaki 20 maçta 22 gol ve 2020-2021 sezonunda oynadığı 20 maçta ise 19 gol attı. 20 maç baz alındığında en gollü sezonunu geçiren Nevşehir Belediyespor, 2018-2019 sezonunda çıktığı 32 maçta 50 gol, koronavirüs nedeniyle yarıda kalan 2019-2020 sezonunda oynadığı 28 maçta 28 gol ve 2020-2021 sezonunda ise çıktığı 30 maçta 31 gol attı. Değerli izleyenler, şimdi karşınızda Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu. Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
8 Şubat Salı Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Merkez en düşük sıcaklık -2, en yüksek sıcaklık 8. Acıgöl en düşük sıcaklık -2, en yüksek sıcaklık 8. Avanos en düşük sıcaklık 1, en yüksek sıcaklık 8. Derinkuyu en düşük sıcaklık -7, en yüksek sıcaklık 7. Gülşehir en düşük sıcaklık -2, en yüksek sıcaklık 8. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık -1, en yüksek sıcaklık 7. Kozaklı en düşük sıcaklık -1, en yüksek sıcaklık 5. Ürgüp en düşük sıcaklık -8, en yüksek sıcaklık 8.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu. Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
7 Şubat Pazartesi döviz ve altın fiyatları. Gram altın alış 791 lira. Gram altın satış 793 lira. Çeyrek altın alış 1278 lira. Çeyrek altın satış 1286 lira. Euro alış 15.45, Euro satış 15.50, dolar alış 13.54, dolar satış 13.56.
Değerli izleyenler, bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki ana haber bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.